Görevlerinizi yapıyorum bir. Savaş topunda gol at demiş. Güzel başladık. Bu arada cezayı yazmamış, bundan dolayı yenilirsem marketten kostüm alacağım. Aldım. İkimiz de ayrı yöne zıpladık. Hadi atarım be. Muhtemelen atamayacağım. Son anda. Şansa attım. Görev bittiğine göre 5 hızla izleyeceksiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumunuz bekliyorum, yanına ceza yazmayı unutmayın.